Fizik bilimindeki gelişmeler sonucunda fizik bilimi alt alanlara ayrılmıştır. Buna göre yukarıdakilerden hangileri fizik biliminin alt alanlarındandır? Fizik biliminin alt alanlarını kamyonet olarak kodlayabiliriz. Katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma, termodinamik. Seçeneklere baktığımızda mekanik alt alanı, basınç ve e, sıcaklık arkadaşlar fiziksel büyüklüktür. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Fizik bilimindeki gelişmeler yukarıdaki alanlardan hangisinin gelişmesine katkı sağlamaz? Tıp. Arkadaşlar tıp alanında kullanılan röntgen, ultrason, M R cihazlarında fizik bilimi katkı sağlamıştır. Kimya, kimya ve fiziğin ortak alanı atomdur. İki bilim de atom inceler. O yüzden fizik ve kimya birbirine katkı sağlamıştır. Siyaset alanında herhangi bir şekilde fizik bilimi katkı sağlamaz. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Yukarıdaki fiziksel büyüklük ölçüm aleti eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar ağırlık eşit kollu terazi ile ölçülmez. Dinamometre ile ölçülür. Bir yanlış olacak. Elektrik akımı voltmetre ile ölçülmez, ampermetre ile ölçülür. İki yanlış olacak. Madde miktarı dereceli kapla ölçülmez. Dereceli kap bir maddenin hacmini ölçer. Madde miktarının ölçüm aleti yoktur. Üç de yanlış oldu. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Fizik bilimiyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? bir. Doğa olaylarını açıklamaya çalışır. Doğru arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse yıldırım nasıl oluşur? Örnek olarak verilebilir. iki. Deney ve gözlemler yapar. Doğru arkadaşlar. Bir olayın nasıl gerçekleştiği ilgili çeşitli deneyler yapabiliriz. üç. Sanatla ilgili ortak çalışma alanı vardır demişiz. Bu da doğru arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse konsere gittiğimizde oradaki müzik aletlerinin çıkarttığı notalar örnek olarak verilebilir. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Fizik bilimindeki gelişmeler birçok alanın gelişmesine katkı sağlamıştır. Buna göre fizik bilimi alanlarından hangilerinin gelişmesine katkı sağlamıştır? Arkadaşlar tıp alanına örnek vermek gerekirse M R cihazlarını verebiliriz. M R cihazı sayesinde tıbbi görüntüleme yapılmaktadır. iki. Teknoloji. Arkadaşlar fizik bilimindeki gelişmeler teknoloji ve teknolojide fizik bilimini geliştirir. Örnek vermek gerekirse akıllı telefonlarımız teknolojik gelişmeler sonucunda oluşmuştur. Üçüncüsü mühendislik. Arkadaşlar bir araç ürettiğimizde bu aracın e, ne kadar hızlı gideceğinin belirlenmesi onun aerodinamik yapısına bağlıdır ve mühendislikle ortak çalışma alanı vardır. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiş. Yukarıdaki bilim merkezlerinden hangileri uzay araştırmak amacıyla kurulmuştur? Arkadaşlar buradaki bilim merkezlerinden yalnızca NASA Amerika tarafından kurulmuş uzay araştıran bilim merkezidir. Diğer merkezler uzay araştırması yapmaz. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir.
Fizik bilimi yukarıdakilerden hangilerini inceler? Arkadaşlar fizik bilimi kuvvet ve etkisi, maddenin yapısı, uzay, zaman gibi konuları inceler. Fizik bilimi maddesel olmayan konuları incelemez. Buradan yola çıkacak olursak birinci öncülümüzde öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük olan maddelerden yapılmış gemilerin yüzmesi. Burada kuvvet, hareket yani mekanik kısmı ile ilgili çalışmalar yapılır, yani inceler. İkinci öncülümüzde elektrik enerjisinin ışığa dönüşmesi. Burada arkadaşlar elektrik manyetizma kısmı çalışmalar yapar. Üçüncü öncülümüzde gezegenlerin güneş etrafındaki hareketi. Burada arkadaşlar yine mekanik alanı incelemeler yapar. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Ebru öğretmen tahtaya yukarıdaki cümleleri yazıyor. Ebru öğretmenin tahtaya yazdığı cümlelerden hangilerindeki fiziksel büyüklük S I birimiyle verilmiştir? Arkadaşlar birinci öncülümüzde evden okula beş dakikada yürüdüm ifadesindeki dakika zaman kavramıdır. Zaman kavramının S I birimi saniye olacaktı. Burada yanlış verilmiş. İkinci öncülümüzde bugün havanın sıcaklığı yirmi sekiz santigrat derece olacakmış. Sıcaklığın arkadaşlar S I birimi Kelvin olacaktı. Burada da yanlış verilmiş. Üçüncü öncülümüzde laptopumun kütlesi bir nokta iki kilogram geldi. Kilogram kütle birimidir. Kütle birimi arkadaşlar S I biriminde kilogramdır. Doğru verilmiş. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Eşit kare bölmeli yatay düzlem üzerinde K, L, M, N vektörleri şekildeki gibi veriliyor. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisi diğerlerine göre daha büyüktür? Arkadaşlar yukarı doğru olan vektörler artı, aşağı doğru olan vektörler de eksi olsun. A seçeneğinde K artı L demişiz. K yukarı doğru arkadaşlar üç bölmeydi. L de aşağı doğru üç bölmeydi. Buradan sıfır geldi. B seçeneğinde L artı M, aşağı doğru L üç bölme, eksi üç dedim. M de yukarı doğru iki bölmeydi, artı iki dedim. Buradan büyüklük olarak arkadaşlar bir geldi. C seçeneğinde K eksi N, K yukarı doğru arkadaşlar üç bölmeydi, eksi N de aşağı doğru bir bölmeydi, eksi bir. Buradan büyüklük olarak arkadaşlar dört geldi. D seçeneğinde M eksi N, M yukarı doğru iki birim, eksi N de aşağı doğru bir birimde eksi bir yazdım. Buradan büyüklük olarak üç birim geldi. E seçeneğinde L eksi K, L aşağı doğru arkadaşlar üç birim, eksi K, K da yukarı doğru üç birimdi. Ters çevirdik. Eksi üç de buradan geldiği için altı birim yaptı. Buraya baktığımızda en büyük olan arkadaşlar L eksi K. Doğru cevap E seçeneğine verilmiştir. Zehra fizik biliminin alt alanları ve bu alanlarda kullanılan cihazlarla ilgili araştırmalar yapıyor. Buna göre bir, iki ve üç cihazlarından hangileri fizik biliminde elektromanyetizma alt alanının çalışmaları arasındadır diye sormuşuz. Arkadaşlar birincisi teleskop. Teleskop optiğin çalışma alanındadır. Bir hatalı. İkincisi elektroskop. Elektroskop elektrik ve manyetizmadır. Doğru. Üçüncüsü pusula. Bu da arkadaşlar elektrik manyetizmadır. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir.
Zeynep fiziksel büyüklükler ile ilgili aşağıdaki tabloyu dolduruyor. Buna göre hangi nicelikler ile ilgili bilgiler doğru doldurulmuştur? Birinci ifademiz sıcaklık. Arkadaşlar sıcaklık skaler ve temel büyüklüktür. O yüzden bir doğru. İkinci öncülümüzde enerji verilmiş. Enerji skaler ve türetilmiş büyüklüktür. Doğru. Üçüncü öncülümüzde ağırlık verilmiş. Ağırlık vektörel ve türetilmiş büyüklüktür. Burada hata yapılmış. O yüzden doğru cevabımız B seçeneğinde. Yukarıdaki parçada geçen fiziksel büyüklüklerden kaç tanesi temel büyüklüktür? Arkadaşlar temel büyüklükleri kısa muz olarak kodlamıştık. Buradan aklınıza gelebilir. Paragrafa baktığımızda Şeyma marketten iki kilogram portakal aldıktan sonra. Şimdi arkadaşlar şurada kilogram kütle birimi. Burada temel büyüklük kullanılmış. Eve bir metre bölü saniye hızla yürüyerek gitmiş. Burada metre bölü saniye hız olduğu için hız vektörel ve türetilmiş büyüklüktür. Evde portakalları sıkarak sıfır nokta beş litre. Arkadaşlar litre hacim birimidir. Türetilmiş büyüklüktür. Bu da yok. Elde etmiş. Sonra bu meyve suyunu on saniyede içerek, saniye arkadaşlar zaman birimi olduğu için burası temel büyüklüktür. Vücuduna sekiz yüz kalori enerji almış. Kalori enerji birimi olduğu için bu da arkadaşlar türetilmiş ve skaler büyüklüktür. Temel büyüklüklere bakacak olursak kilogram ve saniye doğru cevabımız B seçeneğine verilmiştir.